Evet arkadaşlar, bu videoda Golden Freddy'den kaçacağız ama Golden Freddy'ye bakmayacağım. Altıma uçuyorum yaratıktan. Ben Emre yoksa senin ağzına sıçacağım birazdan bak. Geliyor. Aa lan Golden Freddy geliyor. Arkadaşlar oyun işten çok heyecanlı başladı. Gece 6'dayız şu anda. Gece 6'dayız. Ağzına açayım. Ağzına açayım seni.
Ya buraya.
Yani kuzey oluyor tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kuzey oluyor öyle.
Bana katıl, birlikte savaşalım. Paşa Fencer.
Aa, ağzına.
Ne oldu lan?
Oğlum şu Golden Freddy'ye bakmayın abi, öldürüyor bizi ya. Bak bak, ona bakma bak, ona bakarsan bak bak seni şu an bak dürtüyor orada. Diyor bakar senin ağzına bir şey sokacağım diyor. Aa geliyor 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 geliyor. Dur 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 durdum ben, durdum ben, durdum ben. Evet oyun güzel başladı arkadaşlar. Şu anda aksiyona başlamış olan vakit. Alt kuvadan Efe Erdoğan bastırıyor şu anda. Emir Ünal. Direkt hadi ağzına çocuğu. Hayır internet gitti. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Sevdik sonunu
Ya annem yüzünden öldüm ya. Annem yüzünden öldüm ya.
bile bile sevdik.
Evet tekrardan devam etmiş bulunmaktayız gece 6'dan. İnşallah hiç sıkıntı yaşamazsak ölmeyeceğim. Bak birazdan Golden Freddy çıkacak oradan. Vallahi çıkacak birazdan. Bak bak kalkacak bak. Vallahi kalkacak birazdan. Aa, al senin ağzını şutlanmasın. Allah belanı vermesin senin ya. Aa bana geliyor. Vallahi bana geliyor arkamda. Abicim gelme artık be.
Bir kere sikeceğim lan, bir kere sokacağım.
Allah şunu artık ya. Şöyle yapsam. Oğlum şu Golden Freddy bak, bırakın şu adamı bak. Emin interneti gitti. Bir kere daha soruyorum. Ağzı açayım. Güldü. Güldü kaç güldü. FS hemen ağzı aç çocuğu. Evet arkadaşlar Emir'i kaybettik. Emir papatı sakin öldü daha demin.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor. Olmuyor.
Şu an tek ben kaldım arkadaşlar.
Efe abi geldi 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 arkanda.
Ağzı açtıklarım sizi. Ağzı. Adam olun lan. Adam ol lan. Adam ol lan. Lan kalktı kalktı bu kalktı. Ağzı çocuğu. Aa! Oğlum Freddy çıkıyor oluyor şu an ha. Sardım bir kere.
Hoş geldiniz.
Lan çık, Allah belanı vermesin. Oturuyor gerizekalı ya. Ha, adamsın adamsın, hepsini al. Hepsini al abi, saracağım.
Gel sar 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 sar.
Kutuyu saracağım.
Ben bunu götürebildiğim en uzak yere götüreceğim.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikeceksin mi? He sikeceğim ne
Oğlum çocukları sizi. Gelin arkadaşım, gelin lan, gelin. Adamlar ordu şeklinde geliyor arkadaşım ya. Bu ne abi, bu ne ya? Evet arkadaşlar şu anda kaldığımız yerden devam etmiş bulunmaktayız. Lan
Eller buz gibi, göt karpuz gibi ama.
ne oluyor oğlum?
Keşke Arda olsaydı ya.
Artık benim sorunlu çocuk olduğumu düşünüyorlardı. Olduğum kişi yüzünden.
Yani bunu hep söylüyorum ama uyumuyorum bazen gerçekten.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor. Olmuyor.
Olmuyor.
Allah şu çocuk kaç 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 Emir kaç. Lan kaç diyorum sana, adam oturuyordu gerizekalı, kaç diyorum ya. Balon çıktı, balon çıktı. Ağzına sıçayım.
Efendim 10 saniye içinde ölecek bak. 1 2 3
Gerizekalı yavaş yavaş sayıyor.
4 5 6 7 8 9 9 9.5
Aynen aynen.
9.42 9.43 9.44 9.45 9.46 947 948 900 950
O saat kulağıma arttın ağzına sıçayım ya.
951 10
Ses tonu sokayım senin ben ya.
3 955 10 965 2 900 335 9650 Bobby 9200 Bonnie
Sivrisinek gibi sesi var gerizekalının ya. Lan saat balon bayağı artık gelme bana doğru. <laughs> Allah bıktı yarabbim ya Resulallah ya.
1002 1003 1004 1005 1006 1007 1008 1009 1010 1011 1011 1012 1013 1014 1015 1016 1016. Arkamdan çıka geliyor.
Tamam susun biraz da sıçayım be.
Bu oyunda 3 tane Freddy var ha Efe abi. Bir sakat Freddy, bir normal Freddy, bir de Golden Freddy. Var ya sakat bunun yanında yatan.
Tamam sus, anladık anladık, sus artık, anladık abi, biliyorum.
Ondan sonra bir de iki sakat chica var. Evet.
Ses tonu sokayım senin ben. Etraf şu an sakin arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Nasıl bu kadar soğukkanlı? Xabi Alonso. Buzdolabı gibi.
İşte bu! İşte bu lan! İşte bu lan!
Geçtiğimiz günlerde tam da bunu yapan bir şebekle tanıştık. Onun beynine yerleştirilmiş bir çip var ve izlediğiniz görüntüler bu konuda yapılan en ileri seviye deneyde kaydedildi.